Evet arkadaşlar, hukuk kurallarının yaptırımlarından hükümsüzlüğü çalışıyoruz. Arkadaşlar, hükümsüzlük yapılan bir hukuki işlemin kanunun öngördüğü şekilde, kanunun istediği şekilde yapılmamasıdır. Bir hukuki işlem kanunun öngördüğü şekilde yapılmazsa bu, hukuk, bu hukuki işlem hükümsüzlük yaptırımları yaptırımıyla e, hukuk dünyasında bir değişiklik meydana getirmemiş sayılır. E, biraz örneklendirelim, açalım konuyu. Arkadaşlar, hükümsüzlüğün üç özel hali var. Yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık. Yokluk ismi üzerinde. E, yapılan hukuki işlemde eğer kurucu unsur yoksa, arkadaşlar buradaki anahtar kelime kurucu unsur, dikkat edelim. Eğer yapılan hukuki işlemde kurucu unsur yoksa o hukuki işlem hukuk dünyasında yok kabul edilir. Yani hiç olmamış kabul edilir. Hocam örnek ver. Hay hay. Arkadaşım, arkadaşlarım, e, klasik örnektir. E, bir evlilik, e, bir nikah işlemi resmi evlendirme memuru önünde yapılmazsa o nikah, o evlilik yok kabul edilir. Örneğin e, dini nikah, imam nikahı, papaz nikahı, pastane nikahı, her ne derseniz deyin. Eğer resmi evlendirme memuru önünde yapmadıysanız bu nikahı, bu nikah geçersizdir. Ne olur ki? Şunlar olur. E, taraflar birbirlerine miras bırakamazlar. Çünkü kanun önünde evli değiller. E, doğan çocuklar evlilik içinde doğmuş sayılmaz ve bir problem anında kanun tarafları koruyamaz. Arkadaşlarım, e, ikinci özel hükümsüzlük hali butlandır. Butlan kelime anlamıyla sakat demek. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi eğer yapılan hukuki işlem kanunun öngörüldüğü şekilde yapılmadıysa ya da kanuna aykırı olarak yapıldıysa hükümsüzlük doğuyordu. İkinci özel hükümsüzlük hali olan butlan geçersiz demektir. Hukuki işlemin geçersiz olmasıdır. Değerli arkadaşlarım, butlanı mutlak butlan ve nisbi butlan olarak ikiye ayırıyoruz. Mutlak butlanda yapılan hukuki işlem kanunun emredici hükümlerine aykırıdır. Hocam biraz açar mısınız? Tabii. Değerli arkadaşlarım, yoklukta yok kabul edilmesi için, hukuk işlemin yok kabul edilebilmesi için kurucu unsur anahtar kelimeydi. Yani kurucu unsur yoksa o hukuk işlem yoktu. Şimdi ise mutlak butlanda ise kanun emredici hükümlerine bir aykırılık vardır. Örnek, eğer teyzenle, halanla evlendiysen, amcanla evlendiysen bu işlem medeni kanuna göre hükümsüzdür. Mutlak butlanla geçersizdir. Çünkü medeni kanuna göre hiç kimse amcası, teyzesi evlenemez. Yani kanunun emredici hükümlerine bir aykırılık var.
Ee, başka bir örnek verelim. Mesela kefalet sözleşmesi. Kefalet sözleşmesi mutlaka yazılı olarak yapılır. Eğer ortada yazılı bir kefalet sözleşmesi yoksa dolayısıyla kefillik de yoktur. İşte benim bir öğrencim dedi ki hocam ben evleniyorum. Siz esnaf arkadaşlardan tanıdığınız var. Onlarla dedim ben beyaz eşyalarımı almak istiyorum. Tamam, gittik dükkana ve dedi ki işte ben eşyalarımı almak istiyorum. Aldı eşyalarını. Ben de dedim ki ben bu arkadaşı seviyorum, öğrencimi tanıyorum. E, mutlaka öder. Ben de kefilim dedim. Aradan üç beş ay geçti. Esnaf arkadaş geldi. Hocam öğrenci ödemiyor. Lütfen öder misiniz? Neden? Siz kefildiniz. Kefalet sözleşmesi var mı? Yazılı. Yazılı kefalet sözleşmesi yok. O halde yazılı kefalet sözleşmesi yoksa kefillik de yok. Çünkü kanunun emredici hükümleri var. Peki bu mutlak butlandı arkadaşlar. Gelelim nisbi butlana. Nisbi butlan arkadaşlar gene bir geçersizlik var yapılan hukuki işlemde. Fakat bu kez hukuk işlemi yapan taraflardan birinin iradesi sakatlanmış. Ne demek bu? Arkadaşlar kurucu unsur var. Yani yokluk da hükümsüz değil. Kanun emredici hükümlerine bir aykırılık yok. Yani mutlak butlanla geçersiz değil ama evlenecek damat adayı sarhoş edilmiş. Veya evlenecek gelin denmiş ki eğer bu şahıs evlenmezsen babanı öldürürüz. İkrah var, tehdit var. Yani kişilerin iradesi e, ikrahla veya tehditle, ikrah, tehdit aynı. İkrahla, tehditle veya e, arkadaşlarım hileyle bozulmuş. Kişilerin iradesi sakatlandıysa bu durumda e, yapılacak işlem, yapılan işlem e, nisbi butlanla geçersizdir. İptali istenebilir bu yapılan işlemin. Değerli arkadaşlarım, son özel hükümsüzlük hali tek taraflı bağlamazlık. Arkadaşlar tek taraflı bağlamazlıkta e, taraflardan birinin, hukuki işlemi yapan taraflardan birinin sözleşme yapma ehliyeti yoktur. Yani sözleşme yapmaya ehil değildir. Örnek, velayet ya da vesayet altındaki bir genç. Yani Türkçesi on yedi yaşında, on altı yaşında bir genç bir alışveriş, bir satış sözleşmesi, satın alma sözleşmesi yaptığında bu sözleşme tek taraflı bağlamazlıkla hükümsüzdür. Hocam örnek verir misin? Verelim tabii. Hangi araba olsun? Hadi Audi olsun. Genç, böyle yakışıklı, gösterişli bir genç gidiyor bir otomobil satış sözleşmesi, satım sözleşmesi yapıyor. Otomobili alıyor. E, bu da burada arkadaşlar yetişkinler dikkat etmemişler gencin yaşına. Yetişkinler bu sözleşmeyle bağlıyken genç bu sözleşmeyle bağlı değildir. İşte bu yüzden bazen biz buna askıda hükümsüzlük deriz. Annesi babası izin vermeden o sözleşme tamamlanmaz. Hele, hele bir de diyelim ki ya bunun ben kırmızısını istiyorum. Onun kırmızısı İstanbul şubemiz var. Getirttirelim. Getirdi firma. Genç almadı. O zaman bize getirtme parası öde, tazminat öde.
Sözleşmede hüküm var. Hayır, o sözleşme geçerli değil. Ee, orada yaşı küçük olan kişi herhangi bir şekilde tazminat ödemeyecek, cayma bedeli ödemeyecek. Evet arkadaşlar, hükümsüzlük konusu budur. Çalışmanızda başarılar diliyorum.